Arkadaşlar, kalan iki tane modumuz söz konusu. Üçüncü modumuzdan sonra dördüncüsüne bakacağız. Dördüncüsü neydi? Dolaylı adresleme. Yani şu ana kadarkilerin de tabii içerisinde bazı dikkat edilmesi gereken noktalar vardı ama özellikle dolaylı adreslemenin bir tık daha bunlardan dikkat gerektiğini ve takibinin de bu anlamda biraz daha dikkat gerektiren bir yönü olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha yani kompleks kelimesini de kullanmak istemiyorum ya da zor gibi ama yani mantıken daha öncekinde ya sayı ya da bir adresin içindeki veriyi sonuçta tek bir basamakta bir transfer yapıyorduk. Yani bir kopyalama işlemi, bir adresleme işlemi yapıyorduk. Dolaylı adreslemenin mantığı adı üzerinde dolaylı kelimesi bizi orada iki basamaklı bir işleme götürüyor. Dolayısıyla bu yönü de bizim için özellikle dikkat gerektiriyor. Biz şunu ikinci derste ele almıştık. Bunu şöyle aşağıya alalım. Şimdi kalan modumuz bu ders açısından, bu ders parçası açısından da saklayıcı dolaylı. Buna da sadece dolaylı adresleme diyebilirsiniz pratikte. Ama daha şu an için ilk anda doğru kullanım ya da daha tam bir kullanım açısından saklayıcı dolaylı diyoruz. Bu dördüncü modumuzdu bizim. Buradaki dolaylı kelimesi çok önemli. Özellikle vurgulamamız gereken husus bu mod açısından. Bu saklayıcı dolaylı sözcüğü ve bunun da burada pratikte bizim için ne anlama geldiği. İsterseniz yine bir öncekinden kopyalayalım. Şuna en benzeyen, ona benzeyen sintaks bu. Bunu buraya alıyorum. Bakın buna çok benziyor aslında. Fark nedir? Burada adres de yazabilirim. Hedef kaynak arkadaşlar. Hedef kaynak biraz daha genel anlamda yazıyorum ben. Hedef kaynak gibi de düşünebilirsiniz. Adres gibi de düşünebilirsiniz. Çok sorun değil. Yani genel manada adres deyince çünkü portlar da adres. A da bir adres. Yani hedef onun pozisyonunu ifade ediyor. Hani bunların artık mantıken turuncuların kaynak olduğunu, mavilerin de hedef olduğunu anladınız. Çünkü bunların yerinin değişmesi otomatikman hedefle kaynak arasında bir değişim söz konusu olduğu anlamına geliyor.
Bunun üzerinden direkt değişiklik yapalım. Şimdi bakın şöyle bir değişiklik yapacağız. Adres benim için aynı kalacaksa şayet burada. Bu bir kaynaktır bu arada, bakın tekrar altını çiziyorum. Buradaki turuncu yazılan adres bir kaynaktır. Yani bir kaynaktan bir RN'e ben kaydediyorum. Az önce kaydediyordum. Şimdi saklayıcı dolaylı üzerinde çalıştığımız için bakın iki tane değişiklik yapacağım. Bir, şu N'leri sileceğim. Çünkü özel bir artık ben N'ye anlam vermiştim. N harfini kullanmayacağım. N sayısını, N karakterini kullanmayacağız. N harfini kullanmayacağız. Bunun yerine bu N karakteri, N harfi yerine karşılık gelen sayılar çünkü değişeceği için başka bir şey kullanıyorum. I gibi bir şey kullanıyorum burada. Yani bu sayının ne olduğunun önemi yok. Sadece buradaki olay bu i'ye benim yüklediğim anlam. Yani az önce bunu yani 8 elemanlı bir küme gibi düşünebilirsiniz. Bu elemanlardan herhangi biri olur dedik. Şimdi i için ise bu artık durum farklı. I ya 0'dır ya 1'dir. Yani esnekliğimiz birincisi bakın biraz düştü. Yani az önce R0, R1, R2, R3, R7'ye kadar gidiyordu. 8 tane vardı. Şimdi ise sadece 2 tane var. Bu çok önemli. Temel fark bu. İkincisi yani bir diğerinde de böyle. İkincisi nedir arkadaşlar? Bu şekilde zaten ben bunu yazmıyorum. Bu şekilde yazdığım zaman az öncekinin aynısı oldu bu. Ama bir de i ile sınırladığım için yanlış oldu. Yani böyle bırakırsam ben bunu, bu yanlış olur. Çünkü i dediğim şey 0 ile 1 sadece olabiliyor anlamına geliyor. Böyle yazılırsa bu böyle değil. Bir önceki çünkü. O zaman benim bunu dolaylı yapmam lazım, değil mi? Dolaylı yapmak için ben burada yine ilave bir karakter kullanıyorum. Bu ilave karakter de bu kez at karakteri. Her ikisinin de başında at olmak zorunda. Aksi takdirde bu doğrudan adresleme olur. Benim bunu dolaylı adresleme yapmam için buraya başına at işareti koyuyorum. Bundan sonrakilerde yani at işareti gördüğünüzde aklınıza dolaylı adresleme, diyez işareti gördüğünüz zaman da direkt bir sayının orada transferi, kopyalanması, adreslenmesi, artık hangi kelimeyi daha uygun buluyorsanız aklınıza gelsin. Buna örnekler yapalım. Bir öncekinden yine yola çıkarak bu örneklerimizi düşünelim. Mesela 01 hex'tekini R0'a yükledim, değil mi? Başka örneklerimize bakalım. Mesela A'dakini şunu yapalım. Bu biraz daha bizim için 24 hex'i içinde kullanmam lazım. Daha basitten gidelim önce. Tamam, şunu yapalım. Mesela bakın 00 hex ise ben R1'i yüklemişim. Bunun karşılığını buraya yazmaya çalışayım. Veya bu da olabilir. 01 hex'tekini R0'a yüklemişim. İkisi de olur. İkisini de isterseniz alayım. Buraya koyalım.
Şimdi böyle yazarsam bu dolaylı adresleme olmaz. Değil mi? Dolaylı adresleme yapmam lazım. Dolaylı adresleme yapmam için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Dolaylı adreslemeye bunu dönüştürmek için. Yani buradan da değişiklik yapabilirim ama isterseniz bunu biraz daha basit düşünmek açısından direkt burada A yazalım. Yani çünkü A çok daha basit bir saklayıcı. Direkt bir A yazarak onun içinden gösterebilirim. Bu biraz daha sizin için ilk an açısından daha uygun bir adım diye düşünüyorum. Şöyle A yazıyorum buraya. Buraya da A yazıyorum. Yani böyle yazarsam yalnız bu yeterli değil, değil mi? Ne yapmam lazım? Şuna ve şuna bir önüne et işareti koymam lazım. Böyle yazılmak zorunda. Şimdi önce bunu düşünmek için şunu bir hatırlayalım. Ya da yerimiz var mı bir öncekinde? Aynı örnekleri buraya da koyalım. Şöyle yapalım. Şu örneklerin aynısını önce burada yapayım. Bu halinin basitçe ne anlama geldiğini görelim. Sonra diğerine geçelim. Bakın A'da bu komutun öncesinde ne olduğuyla benim ilgim yok. Bu arada daha gerçekçi olması açısından bunların peş peşe işlendiğini kabul edin. Bir önceki, yani bir önceki derken hemen bir önceki komut anlamında söylemiyorum. Bir önceki bank değişikliği diyelim buna. Çünkü resette bir bank değişikliği aslında oldu. Atıyorum mikro denetleyici mesela bank 3'teydi çalışırken veya bank 2'deydi. Siz resetlediğiniz zaman pratikte ne olmuş oldu? Bir bank değişikliği oldu kendiliğinden. Yani reset sonrası bank 0'a geçtim. Bunu ilk bank değişikliği kabul ederseniz bundan sonraki ilk bank değişikliği veya ilk komutlarla yapılan bank değişikliği bizi nereye götürdü? Bank 1'e götürdü, değil mi? Şimdi ben burada A'dakini R0'a yazıyorum. R1'dekini A'ya yazıyorum, değil mi? Bunlar çok basit. Nedir? A'daki R0 diye bir şey harici çizmem uygun değil. A'yı yazabilirim. Mesela A daha önce burada değişti mi bu komutlar içerisinde? Bakalım hemen. A burada değişmemiş, değil mi? A'yı görmüyoruz herhangi bir yerde. Mesela bunu da yine gerçekçi olması açısından bunun da bir şey yazalım önüne.
Move A'ya örneğin 1 8 hex yazalım. Bakın komutun öncesinde A'da 1 8 hex var. Şöyle nereden geldi bu? Bir önceki komuttan geldi. Değil mi? Şu komuttan geldi yani. Ben bu komutun sonrasında A'ya bunun yüklendiğini biliyorum. A'dakini R0'a yükle ne demek? Şu komut ne yapacak? Bu komut R0 neresi şu anda? Hangi hücreydi R0? Burada. R1 neresi? R0 neresi? Bana onları söyleyin. Bank 1'deyim. Değil mi? Bank 1'de R0 değeri 08 hex. R1 değeri de 09 hex. Değil mi? A'daki değeri, A bakın büyük yazıyorum, küçük yazıyorum, önemli değil. A'daki değeri şu anda bu komut sonrasında R0'a yükledim. Yani A'nın içerisindeki 1.8 değeri nereye geldi? Bakın R0'a geldi. Yani 08 hex değerine geldi. 1.8 hex. R1'dekini de A'ya yükle. R1'de ne olduğunu bilmiyorum. Ama R1'in neresi olduğunu biliyorum. 09 hex. Örnek bu da yine tamamen bakın örnek olsun diye. Atıyorum burada 3 3 hex olsun. Bu komutun sonunda da ne olur? Bu komutun sonucunda buradaki A'ya 3 3 hex değeri yazılmış olur. Mantık bu. Evet. Arkadaşlar arada belki kelime olarak ağzımdan sanki ivedi adreslemeye karşılık gelen ifade gibi eğer çıktıysa onu tekrardan bakın vurguluyorum. Burada 1.8'i ben nereden buldum? Zaten bunun içinden buldum. 1.8 diye bir pardon arkadaşlar şurada diyez olacak. Hı. Bu ilk kısım için soruyorsunuz. Doğru. Evet. Kim sormuş ilk? Batuhan. Bu diyez olacak arkadaşlar burada. Ben A'ya zaten bir değer yüklemeye çalıştım başında. Bildiğim bir değeri yükleyeyim ki sonrasında daha rahat takip edin diye bu işi yaptım. O yüzden bu başında diyez olacak. Tamamen örnekti zaten. Belirlediğim bir şeydi. Yani ben belirledim bunu. Başına o yüzden diyezi koymak zorundayız. Aksi takdirde eksik olur. Yanlış olur daha doğrusu. A'ya 1.8'in kendisini yüklüyorum. 1.8'in içindeki bir şey değil. Zaten buraya bakın hiç 1.8 adresi falan yazmadım. 1.8 değerini yükledim. Sonra A'da 1.8 olduğunu biliyorum. A'nın içindekini R0'a yükledim. Sonra ne yaptım? R0'ın 0.8 hex olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Bank 1'deyim çünkü daha önceki süreci takip ettiğim zaman bunu görüyorum. O zaman 1.8'in buradaki değerin 0.8'e yazıldığını biliyorum. Ve şurada da yine örnek olsun dedim. R1'in içinde de 3.3 hex olsun. 3.3 hex'in de yine A'ya yazıldığını, bu işlem sonucunda A'nın sonunda nihai olarak 33 hex'e sahip olduğunu biliyorum.
Evet. Şimdi geldik buraya. Bakın buradaki olay ne? Bir öncekinden çok büyük bir buradaki farklı, değil mi? Bunu anlamak için bir kere bunu tekrar etmiş olduk. Bu öncekini bir anladık bir kere. Bakın burada bir kere R0'ı bir önce düşünelim. Tamam, resetlenmiş olsun yine. Ben 00 ve 01'de çalışıyorum şu anda. Burada bir sorun yok. En azından bu kısmını olabilecek en basit şekilde düşünelim. Yani isterseniz sağ yazın bunları. Şu anda çok önemli değil. Genelde biz adresleri sağ yazıyoruz. R0, R1 sola yazılabilir ama şu anda R0, R1 önemli olduğu için bunları sağa yazıyorum. Bakın bu yapılan işlem A'dakini al, R0'a yaz değil. Mesela örnekle yine açıklayalım. Bunun da öncesinde aynı satır olsun hatta. Ne yazdık az önce? A'ya 18 hex değerini yaz dedik, değil mi? Ben biliyorum ki bu satır sonucunda A'nın içerisinde 18 hex değeri var. Tamam, güzel. A'dakini al, şimdi buraya bu 1.8'i yaz demek mi? Bunu mu yap demek? Hayır. Bu değil. Nedir peki bu işlemin anlamı? Nedir anlamı bunun? Bunun anlamı şu arkadaşlar. Bakın buraya dair bir şey yok. Yani bu A zaten. Buna dair bir yorum yapamam veya buna dair ilave bir şey söyleyemem. Şu kısım açısından konuşuyorum. Bu tamam. A'dakini al. Yani kaynakla ilgili bir değişiklik yok. Aynı kaynak. Kaynağımız A. Hedefle ilgili bir değişiklik var şu anda bakın. Hedef sadece R0 değil. Şöyle olsaydı tamam bu olacaktı. Ama şu anda bakın R0'ın önünde ne var? Bir et işareti var. Yani ben bu et işaretine baktığımda ha bu diyorum ki dolaylı adresleme. Dolaylı adresleme deyince şunu anlamayacaksınız. Yani mantığınızı böyle çalıştırın. İlk anda, ilk öğrenirken sonra kendiniz zaten öğreneceksiniz veya kendinize göre bir mantık kullanırsınız. Et olunca hemen R0'ı görme. Yani R0'ın içine bir kere kopyalamayacağım. Bu kesin. Yani veriyi yazacağım yer R0 değil. Mantığımız şu. A'dakini al. Kaynak belli. Hedefin senin R0 değil. R0'ın içine git. Oradakini gideceğin yer olarak kabul et. Yani hedefin olarak kabul et. Sonra oraya yaz. Yani atıyorum bir posta gönderiyorsunuz. Mesela bir postayı bir yerden bir yere gönderiyorsunuz. Size ileteceğiniz adres söylenmiyor. Siz postayı önce bir yere götürüyorsunuz. Orası size nereye göndereceğinizi, nereye götüreceğinizi söylüyor. Sonra oraya götürüyorsunuz. Yani iki aşamalı bir burada kopyalama, bir transfer durumu söz konusu. Yani ilk gittiğiniz yer veriyi yazacağınız yer değil. Dolayısıyla R0'ın içine ben gittiğim zaman bir şey bulacağım burada. Atıyorum burada da örnek yine tamamen örnek olsun diye söylüyorum. 2.7 hex olsun mesela.
27 hex. Alacağız. Ne yapacağız bu veriyi? Gidip 27 hex'te ne var ne yok artık o beni ilgilendirmiyor. 27 hex'in içine bu sayıyı yazıyorum. Nedir o sayı? 18 hex. Yani ben size şu satırları verirsem şayet, RAM'in de tabii şu hücresini vermem lazım ya da başında da R0'a bir şey yazdırabiliriz. 0 0 mesela şöyle yapabilirim. Bunu da tamamen örnek olarak söylemiş olmayalım. Yani bunu da bulduğunuzu varsayalım. Mesela başında da move yine bir reset olduğunu düşünün mesela. İstersem R0 yazarım. İstersem 00 hex yazarım. Şöyle yazayım isterseniz. 27 hex. Tabii bunun başında da yine bir diyez işareti var. Bunları verdiğim zaman size şu satırları, şurayı komple, yani şuraya kadar gelmedik henüz. Şurayı verdiğimi kabul edin. Şunu yazabilmeniz lazım. Yani şunları oluşturabilmeniz lazım. Hiçbir eksik yok. Peki bu ne yapıyor? Bir kere burada iki şey var. Yani R0 R1 farkı çok önemli değil. Birinci fark bu. Ama ikinci fark çok önemli. Nedir o? Kaynakla hedef, yani hedefin önündeki az önce et işareti şimdi kaynağın önüne gelmiş. O zaman ben kaynağı bu kez düşüneceğim. Kaynağın önünde et işareti varsa R1'dekini al değil. Bakın bu kez de buraya bir uzun biraz düşünüyoruz. R1'dekini al değil. R1'in içine git. R1'in içerisinde ne varsa onu al. Sonra onu A'ya koy. Mesela bunu da yine birleştirelim ikisini birbiriyle. Bunu da şöyle biraz aşağıya alalım. Bunu da şöyle yazayım. Hiç fark etmez. Sadece farklılık olsun diye. Move 01 hex'e örneğin yani sayı sadece desimalde kullanabilen sınırlı olan sayılar yazmak da zorunda değiliz. Mesela A1 hex olsun. Ne yapacağız? 01 hex'in içerisine 01 hex'in içerisine 0 A1 yazıyormuşum başında. Bunu görüyorum. 0 yazmama gerek yok her zaman. Yani şöyle yazmak yanlış değil. A1 hex. Şimdi ne yapıyorum bakın. Buraya geliyorum. R1'in içine git. R1'i içindekini al değil. R1'in içine git. R1'i adres kabul et. Sonra git o adresi bul.
Bu adres yalnız şöyle yapalım. Bu adresi değiştirelim. Bunu biraz sonra anlatacağım. Yani fark etmişsinizdir belki. 5.1 yapalım. 5.1 hex adresine git. Yani bu da yanlış değil. Mantıken yanlış değil ama size yani ilk anda en azından vereceğim bir örnek açısından çok basit yorum değil, ilave yorumlar gerekecekti. O yüzden değiştirdim. 5.1 hex adresine git. Şunu da biraz yukarıya taşıyalım. Aralarda bir şeyler daha sanki olması gerektiği gibi düşünün. 5.1 hex'in içerisinde ne varsa, yani bunun da içine bir şey yazabilirdim ama artık herhalde mantık anlaşıldı. Atıyorum 0C hex olsun. 0C hex'i bu kez almış oluyorum ben. 0C hex'i al, A'nın içerisine yaz anlamına gelir. Yani 0C hex'e özel bir şey değil. Yani R1'in içine gittim bakın. Bunun içinde ne olduğunu bilmiyorum. Onu gidince görüyoruz. R1'in içinde ne bulduk? Bunu düzeltiyorum. 5.1 hex. 5.1 hex adresine git. Onun içerisindekini al. Yani ne şunun ne olduğuyla benim işim var, ne bunun içinde ne olduğuyla işim var. Yani tamamen otonom bir şekilde bunlar çalışır. Yani hiçbir şekilde içindekini bilmenize zaten gerek olmadığı için ben bunu kullanıyorum. Evet, sorularınız varsa bir taraftan sorabilirsiniz. Bununla ilgili anlatacağım bir nokta daha var. O da RAM sıfırlama. Yani dolaylı adresleme ile bağlantılı bir başlık. Onu da isterseniz kısaca burada anlatayım. Yani aslında bu da önceki konularımızda yine var. Kısa anlatayım o yüzden. Normal şartlarda bunun KYL'da da uygulaması var. Hatta mutlaka da yapın. Ama mantığını ben daha çok burada anlatayım size. Uygulamanın sonucunda zaten çalıştığını göreceksiniz. Bakın RAM'imizin üreticinin bize sunduğu bilgi gereğince veya herhangi bir şekilde de kullandıktan sonra da ben bu işi yapmak isteyebilirdim. Yani başında da sıfır olmadığını varsayalım. Veya kullandıktan sonra sıfırlamak istiyorum vesaire. Ben bütün hücrelerin sıfır olduğundan emin olmak istiyorum. Yani 0 0 hex, 0 0 hex vesaire diye bütün RAM hücrelerinin kaça kadar gidiyordu RAM hücreleri? 0 0 hex ile başlıyor. 0 1 hex, 0 2 hex. Bu arada bir soru vardı üst RAM, alt RAM diye, onu daha sonra cevaplarım diye ilk anda bakmadım. Şimdi ona da bakıp cevap vereceğim. Çünkü bunu anlatacağımı düşündüğüm için o kısımla birlikte bakacağım diye değerlendirdim. Evet, kaça kadar gidiyor RAM hücreleri? 7F'e kadar gidiyor değil mi? 7F'e kadar ben RAM'in tamamını 00 hex yazmak istiyorum. Bakın tekrar ediyorum. Bundan sonra RAM var mı? Var. Yani burası da RAM. 8-0 hex'ten devam ediyoruz. Fakat burası ne bölgesi? Burası SFR bölgesi. Buraya Rastgele veri yazılmaz. Yani burayı sadece size lazım olduğu zaman kullanırsınız ve o kullanımı da zaten buradaki adreslerle değil, bu bölgedeki mantıken saklayıcıların isimleriyle yaparsınız. Evet, şimdi geldik. Yani neyse bu kısma şu anda yoğunlaşalım. Bu bölümdeki ben bu işi yapabilmek için, bu 00 hexleri yazabilmek için arkadaşlar tek bir komutum yok. Yani bunu yapabilecek bir komut olsaydı onu yapardık ama öyle bir komutum yok. Ben bir kere bunu nasıl yaparım? Bakın burada 7F hex'ten buraya kadar kaç tane satır var? 128 tane satır var değil mi? Ben şöyle bir şey yapacak halim yok. Yani move örneğin 00 hex'e işte diyelim ki 00 hex yaz, 01 hex'e yaz vesaire. Yani böyle 128 tane satır. Bunun hiçbir mantığı yok değil mi? Yani böyle yapılması da zaten mantıksız ama bazen böyle yapmak isteseniz bile sonuç alamayacağınız türde uygulamalar var. Çünkü burada hem hücreyi zorunlu olarak belirtiyorsunuz. Hiçbir otomatize etme şansınız yok. Hem de çok sayıda satırla uğraşıyorsunuz. O yüzden bu bir yöntem değil. Yani anlamlı bir yöntem değil. O zaman bakın arkadaşlar, zamanımız biraz ilerlemiş. Ben direkt size mantığını hızlı bir şekilde anlatayım. Bir kere benim eğer bunu komutların yani ilk anda resetten sonra yapıyorsanız sorun yok. Ama resetten sonra yapmıyorsanız bir kere set bit, pardon clear. Bakın az önce set bit yazdığım için onu hemen istemsiz yazdım ama normalde clear ya da set bit komutlarını kullanıyorduk değil mi? RS0. Bir kere ben ne amaçladım şu anda? Bu ekstra bir satır. Eğer bank 0'da olduğunuzu garanti etmiş oluyorsunuz. Değilseniz geçiyor zaten. Eğer öyleyse de bir zararı yok. Buraya geçmiş olursunuz. Şimdi mantıken ben ne yapacağım? Şöyle bir şey yapıyorum bakın. Süremiz dar olduğu için direkt yazayım ben. Sonra siz üzerinde biraz kafa yorun. Haftaya da tekrardan buradan gerekirse başlarız. Bakın R0'a 7F hex değerini yazdım. A'ya burada 00 hex değerini yazıyorum. Yine dolaylı adresleme beni kurtarıyor burada. Dolaylı adresleme ile ben burada A'daki değeri alıp R0'ın içerisinde gördüğüm yeri adres kabul edip gidip yazıyorum. Ne yapıyorum bakın arkadaşlar? Sürekli yeni bir hücreye 00 yazıyorum. Mantığım bu. Bakın sadece 3 satırla bunu, yani tam bitmedi şu anda ama bakın 3 satırla bu mantığı sağlayabildim. Bir de burada beni tabii mutlaka bununla paralel destekli çalışan bir döngü komutu var. Bunu da henüz görmediğimiz için biraz da önümüzdeki haftaya bırakıyorum. Bununla birlikte arkadaşlar şu yani sıfıra indirene kadar R0'ı mantıken bu komutlar çalışacak. Yani şurada atıyorum şöyle 0 la diye şöyle sessiz harflerinden yazayım sadece. Bir Diyelim ki etiket olsun. Bu etikete sadece bakın iki satır çalışacak sürekli. Yani şu bir kere çalışacak. Ondan sonra sürekli şu iki satır çalışıp bunun tamamen sıfırlanmasına devam etmiş olacak komutlar. Evet, bu son bölüm biraz üzerinde konuşmak gerekir ama sizin de öncesinde biraz bakmanız gerekir. O yüzden isterseniz önce kendiniz bakın. Kyle'da da mutlaka bunları yazın. Bunların sadece birebir bunları değil, ilave kendiniz de yazabilirsiniz. Rahatlıkla yapabileceğiniz nitelikte şeyler bunlar, zor değil. Takıldığınız nokta olursa rahatlıkla sorabilirsiniz bana. Derste ya da ders dışında. Bu şekilde size arkadaşlar haftaya kadar bunlara mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Bir soru vardı, şimdi hemen ona döneyim. Evet, Burakhan'ın bir sorusu var. Alt RAM bölgesinde sadece bank bölgesi mi dolaylı adreslemede kullanılıyor? Evet, doğru, bu şekilde ifade edildiği zaman da yanlış bir bilgi değil. Yalnız daha tam şekilde şöyle söyleyeyim size. Bakın ne dedim az önce? I ya 0 ya 1 olacak dedim. Yani örneğin at R2 diye, at R3 diye kullanamıyorum bunu. At R7 diye kullanamıyorum. Ama diğer bankları kullanabilir miyiz diye sorarsanız evet. Dolayısıyla bank bölgesinin tamamını sadece her bir bankta ikişer tane olmak üzere kullanabilirsiniz. Yani toplam 8 tane aslında seçeneğiniz var. Sadece 2 seçeneğiniz yok. Yani 0 ile 7 arasında bir sınırlanmışlığınız var ama bankların diğerlerini kullanılabilme anlamında bir sınırlanmışlığınız yok. Evet, kısa sınavla ilgili soru var. Bu komutların arkadaşlar birkaçını daha gösterelim, sonra kısa sınav yapalım. Çünkü kısa sınav için mantıken bu tür bilgileri kullanılabilir hale getirmemiz lazım sizin için. O yüzden bunları yapalım. Bir veya belki daha doğrusu zaten bir hafta sonra olmaz, önümüzdeki hafta olmaz. 2 hafta diyebiliriz şimdilik ama onu da net zaten size hafta içi bir ön bilgi veririz. Önümüzdeki haftada bir teyit amaçlı tekrardan vurgularız ve 2 hafta sonraya bir sınav tarihi olabilir. Ama onu henüz netleştirmedik. Bir size yine bilgi iletiriz. Evet, sorularımız varsa arkadaşlar kısa sorabilirsiniz. Süremiz bitiyor. Dersin kendiliğinden de kapanması durumu söz konusu olacak. Küçük kodlar yazma şeklinde düşünebilirsiniz. Sınav mantığını yine soruyorsunuz. Sınav mantığında küçük kodlar yazmanızı sizden bekleyebiliriz. Ya da o kodları anlamlandırmanızı bekleyebiliriz. Ama bilgi de olabilir. Yani mesela daha önce söylediğimiz bir şeyi küçük de olsa yorum veya küçük de olsa bir metin şeklinde bir bilgi de sorabiliriz. Evet arkadaşlar, dersimizi bugün için tamamladık. Başarılar sizlere, iyi günler.